Dükkandaki merdiveni getirdin mi?
Yok abi. Yavaş yavaş oluyor değil mi? Tencereyi tutun. Sessiz oluyoruz. Tencereyi tutalım. Daha da uzayacak, daha da uzayacak. Daha dur. Bakalım mı, bakalım mı, bakalım mı? Ha? Oluyor mu? Biraz daha. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. Hadi bakalım, hadi bakalım. Oy, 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 oy. Oluyor değil mi? Evet. Efendim bir dakika sonra hazırdır. Bir dakika sonra hazırdır. Herkesi Kebir standına bekliyoruz. Nasıl ama çarşaf gibi değil mi? Bak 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 paşa. Oluyor mu? He?
Hayır.